Merhaba arkadaşlar, Kamu İlan Bültenimize hoş geldiniz. Dün Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı sözleşmeli astsubay almak için ilana çıktı. Jandarma Genel Komutanlığı üç bin üç yüz yetmiş beş, Sahil Güvenlik Komutanlığı ise üç yüz sözleşmeli astsubay almak için e, ilana çıktı ve başvurular da dün almaya başladı. Adaylar tarafından bize yoğun olarak soruluyor. Bu ilana başvurabilir miyim? Şartlar neler? Ee, başvuruyu nasıl yaparım gibi sorular. Beraber şimdi bu soruları cevaplandırmaya çalışacağız. Öncelikle bu ilana başvuru yapmak için, e, Jandarma Genel Komutanlığı'nın ilanına başvuru yapmak için üç bin üç yüz yetmiş beş, üç bin üç yüz yetmiş beş kişilik ilana, e, ilandan bahsediyoruz. K P S S ve ön lisanstan en az altmış puan almış olmanız gerekiyor. E, çok sayıda bölümden alım yapılıyor. sekiz yüz on dokuz lisans bölümü, dört yüz altı ön lisans bölümü. Biz videonun altına koyacağımız linkten de kontrol edebilirsiniz. Çok sayıda bölüm olduğu için biz burada e, bunları size tek tek saymayacağız. Ama Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın e, bölümlerini tek tek sayabiliriz. Çünkü onlar biraz daha az. Sahil Güvenlik Komutanlığı yüz elli deniz, ulaştırma ve işletme veya güverte, altmış gemi makineleri ve işletme, e, bunlar e, K P S S'siz olacak. Yani bu iki alımda yüz elli ve altmış kişilik alımın e, K P S S şartı yok. Ön lisans mezunu olmanız yeterli. Ee, yine burada devam ediyor. otuz lojistik, lojistik yönetimi ve maliye, on beş uçak gövde motor, uçak motoru, uçak gövdesi ve uçak teknolojisi, on beş bilgisayarla ilgili bölümler. Orada yaklaşık on tane bölüm var. E, detaydan kontrol edebilirsiniz. E, biz link koyacağız videonun altına. on altı büro hizmetleri ve sekreterlik, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı, büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, hukuk, büro yönetimi ve sekreterlik. on dörtte adalet mezunu, adalet mezunu sözleşmeli astsubay alınacak. Bu sonradan okuduğum bölümler, yani e, deniz ulaştırma ve işletme ile gemi makineleri ve işletme mezunu dışındaki mezunların K P S S'den en az altmış puan almış olmaları gerekiyor. Eğer K P S S'den bu ilanlar için altmış puan almamışsanız e, başvurunuzu yapamazsınız. E, lisans bölümleri için Jandarma Genel Komutanlığı için de zaten e, K P S S'den altmış puan almış, alma, almış olmanız gerektiğini söylemiştik. Peki bu ilana başvuru tarihleri ne zaman? Başvuru tarihi dün itibariyle başladı. on üç Mart iki bin on dokuz saat yirmi üç elli dokuzda sona erecek. Ee, başvurular bittikten sonra yirmi Mart ile bir Nisan iki bin on dokuz tarihleri arasında sınav ücretini yatıracaksınız. Başvurunuzu yaptınız. Sınav ücretini yatırmadınız. Başvurunuz geçersiz sayılır. Sınav ücreti, e, sınav ücreti de elli T L olarak e, ilanda açıklanmış. E, sınav başlangıç ve bitiş tarihi. Sınav başlangıç e, on beş Nisan, bitiş tarihi otuz bir Mayıs iki bin on dokuz. Sınav sonuçlarının ilan edilmesiyle ilgili bir tarih verilmemiş. Bunu bakanlık daha sonra e, ilan edecektir.
Başvuru yapmak için öncelikle E-Devlet şifrenizin olması gerekiyor. E-Devlet'e gireceksiniz. E-Devlet'e e, giriş şifreniz yoksa P T T'den alabilirsiniz. Veyahut da üç T L vermeyip mobil bankacılığı kullanıyorsanız orada işlemler bölümünden E-Devlet'e giriş yapıp e, şifre oluşturabilirsiniz. E, E-Devlet'e girdikten sonra Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Akademisi Başkanlığı Personel Temin Sistemi, yani buna E-Devlet üzerinden giriş yapıyorsunuz. Profil bilgilerinizi e, istiyorsunuz. Sadece Mernis'ten yapılabiliyor. Oradan profil bilginizi istiyorsunuz. Sonra fotoğraf yüklüyorsunuz. Fotoğraf yükledikten sonra adres bilgisinin ve iletişim bilgilerinin girilmesi. Yani adres bilgisi Mernis'ten çekilecek veya elle e, bunu güncelleyebilirsiniz. <clears throat> Eğitim bilgilerini e, YÖK'ten al butonu var. YÖK'ten al veya belgeye dayalı şeklinde girilecek. Belgeye dayalı olarak siz girebilirsiniz. Son sınıf öğrencileri eğitim bilgilerini belgeye dayalı olarak yükleyecek. K P S S sınav bilgileri e, orada K P S S sınav bilgilerine girmeniz gerekiyor. Ö S Y M'den sorgula ile e, bunu yükleyebilirsiniz. iki bin on sekiz K P S S e, puanınızı. Askerlik durumunun girilmesi var. E, boy, kilo bilgisinin beyan edilmesi var. <clears throat> Bu tür bilgilerin hepsini girdikten sonra eğer bir, bir belgeniz varsa ustalık, kalfalık veya çıraklık belgesi, sürücü belgesi, çalışma süresi belgesi, bu tür e, belgeleriniz, örneğin şehit gazi yakınıysanız şehit gazi yakınlık belgenizi yüklemeniz gerekiyor. E, vesaire vesaire belgeleriniz varsa bunları yükleyebilirsiniz. En son bütün başvuruları yaptıktan sonra onaylıyorum, okudum ve onaylıyorumu tıklayıp oradan e, devam et butonuna bastıktan sonra e, bir form gelecek. O formu almanız gerekiyor. O form e, iki nüsha olarak o formu alacaksınız. Sınav çağrısı yapan, ada, yapan, yapılan adaylar tarafından bu form imzalı olarak iki nüsha sınava getirecek, getirilecektir. Yani başvurunuzu yaptınız, bitirdiniz. Ee, en sonunda çıkan P D F halindeki formu yazdırmazsanız e, sınava giderken bu form size lazım olacağı için başvurunuz geçersiz sayılabilir. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Sınav nasıl oluyor? Sınav fiziki kontrol, fiziki yeterlilik ve mülakat şeklinde oluyor. Bu ilanla ilgili herhangi bir soru aklınıza takıldığı zaman videonun altına yazabilirsiniz. Biz bunları cevaplandırmaya çalışacağız. Cevaplandırmaya çalışacağız. Başvuracak adaylara tekrardan başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.